Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hüzünlü bir video ile beraberiz. İsimlerinden anlayacağınız üzere bu final. Neden diye sorarsanız ve niye şu anda gerçek adamda değil de buradasın diye sorarsanız. Arkadaşlar hesabım gitti. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Birden oyun garip garip hatalar vermeye başladı. İnternetim mi gitti, başka bir şey mi oldu bilmiyorum. Ama şu anda hesabım gitti. Gördüğünüz gibi şu anda karakterim de kız. Yani normalde gerçekten bitirmeyecektim seriyi. Daha bu seri çok devam ederdi. Ama video çekmek için girdim. Normalde yarın video yayında olacak ama bu videoyu büyük ihtimalle bugün yayınlarım. Yani 9 Şubat'ta. Yani gerçekten çok üzücü bir şey. Yani bunu yani bayağı bir uğraştım onun için. En az 2,5 saat harcadım o şey için, ada için. Ama işte gördüğünüz üzere gitti. Ondan geriye de işte yeniden kıracağız ve gelişeceğiz. Eğer isterseniz. Ki büyük ihtimalle seriyi burada dediğim gibi bitireceğim. Ya zaten o seri bitti. Sıfırdan başlayabiliriz yine ihtimalle. Sıfırdan başlamadığımız sürece ise yani bitti seri. İzlediğiniz için hepsine çok teşekkürler. Sonra hatta geçen videonun da girişini yapmıştım böyle. Tabii siz o videoyu izleyemeyeceksiniz çünkü bilgisayarından başlatırken o video da patladı. Yani <sighs> o videonun başına da böyle zibilyon tane crash veriyordu zaten. Eğer onu yayınlayabilseydim onu da yayınlayacaktım. Yani en azından bu videonun başına koyacaktım onu da. <sighs> Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi görüşürüz.